İşte fırç videosu geliyor beyler.
Geliyor.
<laughs> Mehmet, bu altındaki bisiklet kimin beyefendi?
Alayım.
Çok deli fişek bir bisiklet gibi duruyor.
Mekan çocuğun uzatması değil şey kısalacak bunun düzelecek.
Uzatma kısalıp bir haller yapmaya çalışacağız buna da.
Allah toplamayız.
Bak bunun başta buradan kestireceğiz ucundan. Buradan da iki parmak kestireceğiz. Ama düzgün olacak. Buradan ne kadar kesilirse buradan da o kadar kesilecek.
Kısalacak o.
Yani bir şeyler yapacağız dostum. Hadi görüşürüz. Erol Bey, bu bisiklet hakkında düşüncelerinizi söyler misiniz? <laughs>
Aşağı dön daha.
Bisiklet çok deli fişek beyler. Bunu adım edeceğiz.
Oo.
Diğerini de keseceğiz. Memo, bunun adam olacağını düşünebiliyor musun?
Ben düşünmüyorum.
Adam olması için ne kadar para lazım bunun?
beş yüz.
beş yüz. Bence gidip hurdacıdan bir bisiklet alsın bunu yapan çocuk. Burayı ne yapmaya denemiş acaba bu çocuk?
Bu videoda küfür yok. Küfür etme lan.
Bak.
Bağırma lan.
Kuzen oraya şey yap.
Buraya ne yapmaya çalışmış? Gelip bir baksana.
Silikon boğazı yap.
İlk önce ucunu kestim lan.
Mehmet, kameranın önüne zaman
Memo biraz daha sağlı yapsana. Çok sollu gitti. Sağlı çek biraz daha.
Vay amına koyayım, çekişten düzelt.
He, elinden düzeltirsin onu zaten. Çek çek.
Lan geri zekalı.
Neyse. Aynen öyle abi.
Çocuk buna bu kadar şey kalmış.
Gerizekalı.
<laughs> Nazar çıktı.
Oğlum ne yapıyorsun Mehmet abi?
Neme şu götünü çek kameranın önünden ya.
Büyüt büyüt.
Zoomlayacağım şimdi oraya.
Şura kaldı.
Somun az bir şey gevşek oğlum.
Ha, oturdu.
Tamam.
Vatana millet, millet hayırlı uğurlu olsun.
Geç. Koltuğu da ileri al, otururum zaten yere. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Buradan bunlar gevşetip ileri alırız.
Onu yapmasını bilmiyorlar. Ben yapacağım şimdi, iyi bak.
Yapmasını bilmiyorum biz bunu.
Biraz yan.
Yandım lan. Sanki arabaya egzoz kaynatmaya geliyor. Bu nedir ya?
Yeni nesil var.
Sanki uçak yapıyor.
Nesin var? Çekiçle vur abi sen ona.
İki tane vur oturur ya.
Çekici ver lan.
Atma var ya. Arka tekeri yatık bilin kamera almış gibi duruyor böyle.
He.
Teker yamuk.
Biraz daha üstüne olacaksın dayı.
Dört teker yamuk duruyor.
Önceki hali çok mu düzdü oğlum sanki? Sen ne yapıyorsun ki ya?
Ön şurada, arka burada amına koyayım.
Ee, bağımsızlığını ilan etmiş diyorum ya sana.
Bir dakika, bir şey şöyle alt kaldırınca düz duruyor mu? Nasıl durmuyor oğlum, düz duruyor işte ya.
Ha bak.
Lan düz duruyor da arka gövdeye baksana sen.
Ön şöyle olması lazım beri.
Ee, biraz yamuk.
Sen yamuk deyip deyip duruyorsun gör.
Bak şu şöyle olmuş. Şöyle. Nerede?
Kıytay mıytay da bir yerimizi yırtay abi.
Oğlum bir yerde gözüküyor.
<laughs> Harbi lan. Ele bir yerde gözünü yerde.
İnsan yağın tutar gözüne gelmesin diye.
Yok oğlum, kaynağın üstüne uçtu lan.
O kadar da değil oğlum, şöyle.
Sen ne yapıyorsun? Sen motoru kaç aydır on bin. on bin ya.
Buradan çocuk <laughs> bu bisikletin sahibine sesleniyorum. Kardeş, sen bu bisikleti nerede kaynattırdın? Bu kaynakçı kör müydü? Nasıl kaynatmış bunu?
Önceden muayeneye girmiş. Önceki on iki bin. Şimdi ben buna on bin yazarsam oluyor mu öyle? Olmuyor değil mi?
<laughs>
Direksiyon yerinde ki.
Aynen abi.
Yok abi biraz. Oğlum ayağımda şort var, şunun üstüne bas lan. Ayağım yandı yandı.
Olan hep bunu oluyor amına. Kuzen motor sahibi sensin. Ha. Gerçi önceki halde yağmurlu da o ayrı mevzu.
Ayağını koysana oğlum.
Ünal Duran bir şey yapınca Tofaşçılar diyor, tamam herkese Tofaş herkes parça yapıyor diyor. Hadi meydancılar göreyim sizi diyor. Hadi bir tane araba yaptık ya. Hadi yaptık lan arabamız yanıyor. Mehmet bisiklet yapa yapa kaynakçılığı iyice öğrendi ha. <laughs> Harbi diyorum lan. Mehmet.
Ama bir yandan kuzen seninki kırıldı diyorsun yani.
elli git yap.
O seninki nerede kaynattırdın sen?
Sanayide.
Babam kaynattı lan.
Sanayide baban oksijen gram kaynattı.
Oksijen, oksijen.
Bilemiyorum vallahi bak.
En son
Şimdi fazla kaynak alınıyor. Ay pıytay mıytay da bir yerimizi yıytay.
Yok oğlum, onun şarjı lazım bana.
Buralarını yaptırdık arkadaşlar.
Lastik mastik yap, onun şarjı lazım bana.
Altı kestirdik.
Senin motorun nerede?
Yani bir şeyler yaptırmaya çalıştık.
Şu anki şase böyle görünüyor da ön büyük ihtimal büyük ihtimal neresi ya? Baya baya yamuk ya gördüğünüz gibi. Mehmet Bey gördüğünüz üzere uğraşıyor.
Lan adam lastik yapıyor, gel buraya çek lan.
Erol lastik yakıyor sizin için. Yan deli gönül yan diyor Erol. Erol yan deli gönül de yan de. Bak bak. Akünün oradan da duman çıkıyor ya.
Lan oğlum daha dün temizledim onu, dün dün.
Seversin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar fırçımızı kestirdik. <laughs> Gördüğünüz gibi. Durum vaziyet bu. Direksiyon çok yüksek duruyor ama.
Evet.
Direksiyon borusunu kestirecek bir dahaki bölüm. Bunu biraz daha aşağı indirecek. Bunu da kestirip biraz daha aşağı doğru çevirtirecek ucunu. <laughs> Kamera arkasında Mehmet Han Gençoğlu'nu görmüyorsunuz tabii siz.
Suratını görmen lazım. <laughs>
Nasıl olmuş? Yorumlarda belirtiniz.
Kim yaptı diye sorarsak Mehmet.
Bence şunun burası çok güzel oldu. Yani.
Kuzen pedalların da çok güzelmiş ya.
Mehmet ne yapıyorsun? İçine girdin Mehmet. <laughs>
Kuzen çok güzelmiş pedalların, bana verebilirsin mesela.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bu da benim yaptığım makine nasıl olmuş. Önceki haline göre bence çok güzel.
O da benim yaptığım makine. Niye sadece göstermiyorsun ki?
Abi, hıytay mıytay da bir yerimizi hıytay. Allah göstermesin.
Ama güzel oldu ya. Eski şeyine göre güzel oldu. Makineler tantim kardeş.
Bence çok sıkıcı oldu.
Burada Erol'un hışırtısı var.
Ben amına koyayım.
Burada da şöyle bir tane e, iki teker iki tekerden bozma bir motoru olan o plakayı da göstereyim, bunu şikayet edin yolda görürsünüz.
Hani ulan ne?
Ehliyeti falan bir şey yok. Sigorta, muayene boş.
Yalan söylüyorlar lan. Oğlum her şeyim var benim. Ehliyetim bile var da evde kalmış.
Tam tarikat geçiyor.
<laughs> Ehliyet evde kalmış. Erol ehliyetin var mı? Bak sen de plakanı çekeceğim, bekle.
Şey, götün şikayet etsin hadi.
Al. Al. Plakayı çektim. Bundan şikayet.
Bugün arkadaşlar çılgın şeyler yaptık. <laughs> Araba lastikli de bayağı gelişme var. Bunları izlemek istiyorsanız Mehmet Han Genç'in YouTube kanalına girip izleyebilirsiniz yapım aşamalarını. Ben zaten benimkini paylaşacağım. Erol arkadaşımız da vlog çekiyor. Vlog çekerken beni çekiyor. Neyse görüşürüz.